Şimdi size İngilizce bir kalıp öğreteceğim. Çok fazla kullanılan ve bu videoyu izledikten sonra kullanabileceksiniz bu kalıbı. Tek bilmeniz gereken geçmiş zaman. Geçmiş zamanı biliyorsanız ben size bunu göstereceğim. Kalıbımız şu. Kim derdi ki? Kim düşünürdü ki? Who would have thought? Gözünüzü korkutmasın. Bunu bu şekilde ezberleyin. Böyle gittikçe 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 daha hızlı söyleyin, tamam mı? Yani bazen dinlediğimizde bazı şeyleri anlamıyoruz ya. Çünkü birleştiriyorlar bu şekilde. Biz de birleştirmeyi öğrenelim. Who would have thought? Who would have thought? Who would have thought? Bu kısmı öğrendiysek kim düşünürdü ki şöyle olacak, şöyle olacak kısmına nasıl kuruyoruz ona bakalım. Öncelikle cümlemize who would have thought diye başlıyoruz. Burada diyeceğiz ki mesela kim derdi ki bu çocuk bu kadar popüler? Şimdi öncelikle bu çocuk popüler nasıl diyeceğiz? He is popular. Çok popüler. He is so popular. Şimdi bunu pat birleştiriyoruz. Who would have thought he is so popular? Şimdi burada bir yanlış var. Çünkü who would have thought'tan sonra getireceğimiz cümlede fiilin bir geçmiş halini almamız lazım. Yani is was'a dönüşecek. O da şöyle oluyor. Who would have thought he was so popular?
Who would have thought he was so popular? Who would have thought he was so popular?
Bir kız var. Kız böyle bir şey yapacak. She will yapacak. She will do something like that. Böyle bir şey yapacağını kim düşünebilirdi? Nasıl söyleyeceğiz peki? Who would have thought she will mı diyeceğiz? Bir geçmişini mi alacağız? She would do something like that.
Who would have thought she would do something like that? Who would have thought she would do something like that?
Bu kadar kullanışlı bilgiyi bir kitapta bulabilirsin. Kim derdi ki bu kadar kullanışlı bir bilgiyi bir kitapta bulabilirsin? Biraz daha zor bir örnek yapıyoruz ama yapacağız bunu. Bu kadar önemli bilgiyi bir kitapta bulmak, you can bulabilirsin. You can find such useful information. Bu kadar kullanışlı bilgiyi, such useful information in a book. Bir kitapta bulabilirsin. Bu kadar kullanışlı bilgiyi bir kitapta bulabileceğini kim söylerdi ki? Hadi bakalım bunun İngilizcesi. Bence artık yapabiliriz. Nasıl başlıyoruz her zaman gibi? Who would have thought? Who would have thought? You can mi? You could mu? Bir geçmişini alıyoruz. Who would have thought you could find such useful information in a book?
Who would have thought you could find such useful information in a book? Who would have thought you could find such useful information in a book?
Im, hangi kitap o? Tabii ki bu kitap diyormuşum. <laughs> Bu kadar such useful information you can find in this book. Tüm kitapçılarda ve Trendyol'a Çilem yazarsanız çıkıyor. <laughs> Peki, kim derdi ki birbirimizi tekrar göreceğiz? Bu cümlenin İngilizcesini yorumlarda siz yazın bakalım. Bence yapacağız. Hadi.